Merhabalar. Bugün annemle birlikte Silifke'nin yöresel yemeklerinden topalak çorbası yapıyoruz. Bulgurumuzu yoğurduk. Bunları mis, küçük misketler şeklinde yuvarlayacağız. Soğanla ve salçayla kavurduğumuz etlerimizi etlerimizin üzerine sıcak su döküyoruz. Ve pişmeye bırakıyoruz. Etlerimiz birazcık pişmi, piştikten sonra üzerine haşlanmış nohutumuzu ekliyoruz. Ve biraz daha pişiriyoruz. Şimdi son olarak da köftelerimizi atıyoruz. Evet, Silifke yöresine ait topalak çorbamız hazır.